Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Koç ve yükselen koçlar için Eylül ayının son 15 gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı veya tarot baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram, YouTube veya TikTok sayfasından ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi son 15 güne kartlarla bakıyorduk. Koç burcu kendi hayatının kahramanı olma. Yani bugüne kadar bazı şeylerden feragat edip de hep ailesini veya başkalarını düşünme konusunda sıkıntı yaşadığı bir durumla ilgili artık kendini seçmeyi öğrendi. Ve bunun uygulamalarını yaparken de bir denge kurmaya çalıştığını görecek. Ama bu dengeyi çoğu zaman insanlar farklı algılayabilir. Hatta sen değiştin diye ona çok tepkiler verebilir ama o kendi içinde bir barışma, kendisiyle daha rahat olduğunun farkına varacağı bir denge içerisinde olacak gözüküyor. Maddi konularda versem dert, vermesem dert diyeceğiniz, özellikle maddiyat konusunda, borç alıp verme konusunda dikkatli olmanız gereken bir dönemdesiniz. Düşünceleriniz var ve bu düşüncelerinizi hayata geçirmek için yol izlemeye çalışıyorsunuz. Bu konuda da kararınızı vereceksiniz bir hafta içerisinde. Bu kararınız bazıları için sansasyon etkisinde olabilir. Çünkü hiç beklemedikleri tepkiler görecekler sizden. Bugüne kadar hep onlar için ilk önce onların fikrini alırken artık kendi fikrinizin daha önemli olduğunu ve kendiniz için bir şeyler yapmanız gerektiğinin farkına varacağınız günlerden geçiyorsunuz. İnsanların gündeminde siz varsınız, yaptığınız ve yapmadığınız şeylerle ilgili. Ama bu sadece kötü anlamda anılmaktan bahsetmiyor. Çoğu zaman da işte sonunda doğruyu yaptı diyebileceği ya da bu konuda o haklı dedikleri süreçleri de yaşayacaksınız. Bugüne kadar verdiğiniz fedakarlıklarla ilgili elimde bir şey kalmadı, aksine hep kaybettim dediğiniz noktada tecrübelerinizin farkına varacaksınız. Kendi hayatınızdaki değişimlerin, kendi iç dünyanızda kendinizi daha çok beğeneceğiniz bir durumdan bahsediyor. Başarılarınızı da farkına varacaksınız, kaybettiklerinizin de, ama en azından hayatımda bir şeyler yolunda gitmese de her şerden bir hayır vardır diyebileceğiniz günlerden geçiyorsunuz. Kalbinizden bazılarını çıkartıp atıyorsunuz. Hayatınızdaki gitmesi gerekenleri ve kalması gerekenleri seçip netlik kazanacağınızı, dost, ilişki, sevgili veya akrabalar konusunda netlik kazanacağınızı gösteriyor.
Kararsızlığınızın içerisinden güçlü bir şekilde çıkacaksınız ve vereceğiniz kararlar sizin hayatınızı yeni bir dünya düzeni kurarmış gibi ferahlığa çıkartacak. Bu yeni düzen size uğur getirecek gözüküyor. Verdiğiniz kararlarla ilgili biraz çelişki yaşayabilirsiniz. Geçmişten bir şeylerin ortaya çıkması size tekrardan tercihinizin doğru mu yanlış mı olduğunu sorgulatabilir ama burası güneş gibi ferahlığa çıkacak. Yani bir anlamda sizin verdiğiniz kararların doğru ve zamanında olduğunu, hayata bakış açınızın değişmesi gerektiğini ve bu değişen bakış açısıyla birlikte yeni bir düzen kuracağınızı da gösteriyor. Yalnızlık konusu gündeminizde. İnsanlar özellikle bu konudan dolayı size gelebilirler ama siz yalnızlık en azından kalabalıkların içerisinde olmaktan daha iyidir deyip kendi kısmetinize kazanmaya, özellikle iş, kariyer konusunda işinize odaklanmaya, geleceğinizle ilgili planlarınıza odaklanmaya başlayacaksınız ki bu sizin hayatınızın yöneticisi olduğunu, otorite sahibi olacağınızı, yani bir nevi kendi hayatınızın kendi kahramanı olacaksınız gösteriyor. Beklenen bir yerden maddi anlamda bir para gelecek. 10. aya kalmak istemediğiniz bir olayla ilgili hızlandırma, dilek dilediğiniz bir şeyin gerçekleştirmek için ona odaklanıp hızlandırma durumunuz olacak. Bu konuda erkek olan aile bireylerinden bir kişiden destek alacaksınız. Bazı şeyler de sizi üzecek ama üzdüğü şeylerin de size güç katacağını unutmayın derim. Geçmişi geçmişte bırakmak, yeni bir başlangıç yapmak istiyorsunuz ki bununla ilgili tam da doğru zamanların içerisinde olduğunuzu ve güçlü olacağınızı gösteriyor. Buradaki gücün sadece maddi güçten değil, manevi anlamda benim dediklerim, yani ben bu konuda doğruyu yaptım, kendi hayatımı tam da istediğim şekilde yaşayacağım dediğiniz, geçmişi geçmişte bırakıp ve güçlü yanlarınıza odaklanacağınız bir süreçtesiniz. Ve bu güçlü yanlarınızı ortaya çıkarırken de insanlara artık arkanızı dönüp yaşadığınız kalp kırıklıklarını da unutmak isteyeceksiniz. Aşk ve ilişkiler konusunda yanlış bir seçimin de gündeminizde olacağı ve kalp kırıklığı yaşayacağınız bir durumla ilgili ya da bir aşkla ilgili bir üzüntülü bir haber de alabilirsiniz gözüküyor. Evet, koç ve yükselen koçlar için kafanızdaki sorulardan birincisi. İlkbahar diyor. Sizin için bir ilkbahar dönemi başlıyor. Yani istediğiniz şey sizin olacak. Yeniden doğuş, ruhsal yenilenme, sevgi ve gelişme. İlkbahar gibi.
Yani verdiğiniz karar gerçekten sizin için olumlu olacak. Özellikle daha sonrasında rahatlığa ereceksiniz. Bu dönem gerçek aşk sizi bulabilir. Sevmek, kalbinizi açmak veya duygusal bir akış yaşamak için uygun bir zamandasınız diyor. Bu dönem gündeminiz aşkla dolu olacak arkadaşlar. Ve yeni şeylere merak edeceksiniz. Üçüncü sorunuzda merak ettiğiniz şeyin sizin için iyi olacağını, merakınızı geri kazanın, biraz eğlenin, hayatı bu kadar ciddiye almayın diyor. İnsanları ciddiye almaktan vazgeçeceksiniz artık. Yani o bana şunu dedi, bunun altında bu mu vardı cümlesiyle uğraşmayın derim. Onun yerine kendinize odaklanmak daha iyi olacaktır. Aşk ve ilişkiler konusunda mutluluk sizin. Yani yeni gelecek aşk veya evlilik içerisinde yenilenme de bu dönem mutluluk getirecek gözüküyor. Pozitif enerji etrafınızda ve içinize doğru akıyor. İyimser olun, size doğru gelen daha pek çok iyilik var diyor. Evet de hayatınızdaki ilişki, evlilik veya sevgi anlamındaki süreci evet demeniz. Bir değişiklik yapın ve evet deyin. Gelen bu teklife evet deyin. Romantizme evet deyin çünkü buna hazırsınız diyor. Aslında kart çok şey anlattığı için yorum yapmamak lazım. Evet, değişim. Üçüncü kartımız bu ilişki size değişim getirecek. Sizi bekleyen hayata sahip olmak için bazı isteklerinizden vazgeçmeye hazır olun ve bu dönemin yeniliklerine kollarınızı açın diyelim. Bu dönemin size mesajı ne olabilir? İçinizdeki çocuk. İçinizdeki çocukla bağlantı kurun ve yolculuğunuzda ilerlerken size ne söylediğine dikkat edin. Hislerinizle hareket edin arkadaşlar. Bu dönem hissiyat kapınız çok açık ve kalbinizin ne istediğine, nasıl mutlu olacağınıza odaklanın. Çünkü kalp kırıklığı yaşamaktan çok yoruldunuz ve bu süreci artık bitirmek istiyorsunuz gözüküyor. Evet, koç ve yükselen koçlar için Eylül ayının son 15 gününde neler yaşayabileceklerine birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.